Selam arkadaşlar. Biz kayınvalidemle gezmeye çıktık gelin kaynana. Gözüme de güneş geliyor. İşlerimizi bitirdik. Yemeğimizi kuzine sobasının fırın bölümüne bıraktık. Yemeğimiz orada pişsin. Biz kayınvalide ve gelin mahalle mahalle biraz bir gezelim mi? Gelin hep beraber bir gezelim. Nereden gideceğiz?
Nasıl?
Bu taraftan mı gidiyoruz? Sen geç önden. Sonra sen ben çekersin.
Ben bilemem ki.
Bizim evin dışından bu arkadaşlar. Ama buradan bak anne su almış.
E, alıyor ya alıyor.
Ha, su almış buradan. Bu evde kimse durmuyor değil mi? Harabe olmuş.
Durmuyor.
Bacamız da tütüyor arkadaşlar.
Ha, duman tutuyor.
Bacamız tutuyor. Burası karşı komşu. Her evin önünde traktör var burada. Buradan yukarı mahalleye doğru gidiliyor. Burası dediğim gibi bizim ev. Aa, bu ev tamamen harabe olmuş değil mi? Duran yok, yıkılmış. Hiç sahip de çıkmıyorlar, bakmıyorlar. Gördüğünüz gibi burası arkadaşlar hep zeytinlik, zeytin bahçesi. Burası Meryem abamın evi değil mi?
Hı.
Abamın görümcesi. Görümcemin görümcesinin evi. Burası arkadaşlar görümcemin görümcesinin evi. Zeytin ağacına baksana ne büyümüş. Ama gel.
Geliyorsun değil mi? Köyleri geziyoruz. Burası Hatice'lerin evi değil mi?
He, Hatice'nin anasının evi.
Saraça'nın evi.
He.
Burası kimin eviydi?
İşte oğlunun evi ya.
Ha, al bakalım kapıyı da. Ha, kapının rengine baksana ne kadar güzel. Ver şimdi. Şu zeytinin altında ne çay içilir? Oturup değil mi?
Evet, pek güzel. Kaçı ocak ederdi bu fidan ocağı da attı atça.
Hı.
Torba doldurgan pek ederdik çay. Şimdi torba dolduran yok, çay içer.
Hı, geldik. Arkadaşlar biz görümcemin kayınvalidesine geldik. Beni görmek istemiş. Oraya gireceğiz şimdi. Bu evde oturuyorlar eltileri. Üst katta bir eltisi oturuyor görümcemin. Alt katta da yine bir eltisi oturuyor. İki elti oturuyor. Şimdi size arkadaşlar eşimin okuduğu okulu göstereceğim. Bu evin sahibi Almanya'da. Kendisi burada yaşamıyor. Yazın geliyor. Burası eşimin okuduğu okul arkadaşlar. Eşim bu okulda okumuş. Babamın kaynanasına geldik arkadaşlar. Fadime aba. Burada aba diyorlar arkadaşlar.
Ne diyorlar?
Aba.
Aba.
Fadime aba.
Aba.
Evde misin?
Yengene.
Bunlar da iki yaşlı dedeyle nene.
Senin bir kayınlıyor Fadime abay. Senin bir kayınlıyor.
Mutfakta mı bunlar? Mutfakta mı oturuyorlar? Selamun aleyküm. Yemek yiyorlar. Kaynanam beni seviyormuş. Buranın lambası yanmıyor mu? Lambası yanmıyor mu?
Yanar.
Yaksana. Nereden yanıyor? Karanlık.
Yanar yanar.
Ha, nereden yanıyor lambası?
Ha, yakma, lamba yak öyle.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Hoş geldin.
Kaynanam seviyormuş bunu. Bak yemeğin üstüne geldim.
Sağ ol kızım.
Gel.
Sağ ol.
Otur.
Ne yapıyorsun Fadime abla? İyi misin?
Çok iyiyim, çok iyiyim.
Ne yapıyorsun Fadime abla, iyi misin?
Ha, iyiyim, çok iyiyim kızım. Sen de iyisin.
İyiyim ben de, bak İstanbul'dan sizi görmeye geldim. <laughs>
Evet, yeter, çok iyi ettiniz, çok iyi ettiniz. Ellerin de buz gibi.
Hoş geldin.
Buz gibi.
Isın ekmek gibi.
Sen yemeğini ye, ben seni rahatsız etmeyeyim, ondan sonra elini öperim.
Yok yok, fark etmez sen otur.
Arkadaşlar, bu görümcemin kayınvalidesi, bu da kayınbabası oluyor. Beni görmek istemişler.
Evet.
Kayınvalidemle buraya geldik. Onları ziyarete. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Köydeki yaşlılarımız işte, emektarlarımız. İlla ki gurbette bizi geldiğim zaman görmek istiyorlar. Biz sohbetimize devam edelim. Siz de yemeğe devam edin. Biz yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik, çıktık. Hı hı.
Olmaz galiba.
Hı hı, ben azıcık mutfağı temizledim de elim ondan soğuk.
Ellerim soğuk.
Ya otur, ben sobanın kenarına otururum.
Şey oraya getir.
Oturun oturun.
O ekmeği al oradan.
Siz yemeğinize devam edin, hiç çekinmeyin.
Yeter gari, çok
Hiç çekinmeyin.
Çektim galiba, yeter, kapat.
<laughs> Arkadaşlar, yemek üstünde yakaladık. Yemeği yedik, sofrayı kaldırdık.
Evet.
Şimdi sohbete koyulduk. Ablamın kayınvalidesi ve kaynatasının evindeyiz şu an. Görümcüm oluyor yani ablam dediğim. Anlatın bakalım ne var ne yok, nasılsınız, iyi misiniz?
Ben anladım bak.
İyiyiz şükür.
Sağlığın nasıl? Bir ara sen hastanede yattın.
İyi.
İyileştin mi?
Ya, onlar geçti gari, iyileştik.
İyileştin mi?
Diyaliz vardı bunda. Diyaliz Bir ay devam etti.
He, diyalize falan girdi.
Ondan sonra iyileşti.
Evet.
Şimdi 15 gün sonra da pil yeniden değiştirmeye gideceğiz.
Evet.
Ben de He?
Gelinler Fadime işte. Fadime işte. Çalışıyor.
Fadime işte.
Hatice evde.
Hatice gelin Salli'ye gittiler.
Ha, Salih'e gittiler.
Salli'ye gittiler. Ne işlerim var neyse.
Evet.
Ha, ben varım evde.
Ne yapacağım? Dikkat edin bak kendinize, salgın da başladı artık.
İyi, şimdilik iyiyiz de.
Aha, dikkat edin kendinize.
İyiyiz, iyiyiz.
Sen Allah'a şükür bir hastalığın yok herhalde.
Yok, şimdilik yok.
Fadime abayı duydum hastanede yattığını da.
Öyle.
Dikkat edin kendinize.
Öyle.
Dikkat etsen ne olacak yani, gelmiş, günler gelmiş.
Tansiyon, şeker hepsi var diyor.
Anca, He.
Şeker yok bizde.
Şeker yok da.
Hele yok şeker.
Tansiyon var da şeker yok.
Tansiyon var da kalp, tansiyon,
Evet.
O da kötüymüş, şeker de kötüymüş.
şeker yok.
Evet, o da kötü.
Tansiyon yükseldi mi o da kötüymüş.
Evet. Zor ya, yaşlılık zor.
Tabii ya.
Şükür, şükür.
Yine de şükür yani halimize.
Şimdi günümüze şükür gari.
Evet.
Şükür.
Şükür, ne yapacağım?
Şükür önce.
Arkadaşlar, bir sohbetimize devam edelim. Benim saat saniye doluyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.
Sağ olasın.
Sağ ol, çok sağ ol.
Hoşça kalın.
Sağ olasın.
Sağ ol.